Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynayacağız. Wild Rift'te hangi kahraman seçeceğim bilmiyorum. Oyunda bakalım şimdi ne alalım diye bir bakalım. Zaten başlıktan görüyorsunuzdur hangi karakter seçtiğimi. Hangisini alsam? Çünkü başlıklara yazıyorum. Böyle böyle karakteri alalım, oynayalım diye. Kemal alabilirim. Pençe var. Ormancı yok mu? Kemal alalım.
Programı kasaptan ayıran en temel fark hassasiyet.
Niye bu var? Bu değil miydi? Bah. Brah. Namının kuyruğu nasıl dönüyor? Bir saniye. Evet arkadaşlar, kapı çaldı, kapıya baktım.
Düzen benim
Devam ediyoruz. <laughs> Kapı çaldı, kapıya baktım.
Kazanacağım.
Benim skill ne işe yaradığını bilmiyorum ama tıkladığı zaman bayağı fazla vuruyor. Bundan daha ilerisi de yokmuş. Gelsin böyle.
Gitmek
Kemal'a orman oynadım. Seti ne acaba bunun?
Rakip katledildi.
Bu ama ben ormancı dövüşçü yapmam lazım.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Şöyle bölümler var. Şöyle yakından daha fazla mı vuruyor, uzaktan mı daha fazla vuruyor bilmiyorum ama herhalde uzaktan daha fazla vuruyor. Ama ben yakından yaptım. Neyse.
Şiddet sadece bir araç.
Karşı böyle.
Kazanacağım. Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye Kılıç ve prensip.
Beyz atak.
Pişmanlığımı yudumlarım.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Şiddet sadece bir araç.
Üst kule saldırı altında.
Ne yazmıyor bir şey.
Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
Tamam.
Korkuyla
Bitirdik bunu.
En azından medeni bir Kalbimi takalım. Sorunun
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Okey. Bu da gitti.
En azından medeni
Biraz orman oynayayım. Ya da biraz Gragas'ı zorlayıp orman alayım.
Rakip katledildi.
Kılıçlar korkuyla
Takımından biri katledildi.
Hayır, ölme. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Neyse güzel başladık. Ben video ayarlarına girmeyeceğim.
Şiddet sadece bir araç.
Bunu da hincim alacağım senden. Bunu da kork benden. Geliyorum. Öldürmeyin onu, ben öldüreceğim.
Rakip katledildi.
Kılıçlar korkuyla
Üst kule saldırı altında.
Helal olsun.
Bir rakibi katletti.
Ben öldürdüm. Mavi var mı? Yok.
Ejder ortaya çıktı.
Gragas almış.
Düzen benim sayemde var.
Şu patlasın.
Seriye bağladı.
Buldum biraz. Gideyim mavi diyorum. Kırmızı korkabuğa bak. Çat çat.
Kılıçlar korkuyla
Üst kule saldırı altında.
Tamam. Karşıdakiler ormanlayı bilmiyor herhalde. Bunda hiç oynayamıyor çünkü.
Keskinliğim kendime kazandırıyor.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Boy fazla vurdum.
Üst kule saldırı altında.
Bunu da sonlara doğru bayağı yok ediyor.
Aman vermiyor.
2'de 2. Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Nasus kaç stack yaptı acaba?
Orta kule saldırı altında.
Nasus videosu da gelebilir bak. Böyle 500 stack Allah'la yapabiliyorduk Mobile Legends'ta. Acaba burada Nasus'la kaç stack yapabiliyoruz?
İlk kule yerle bir oldu.
Şimdi bir mide gidelim.
Orta kule saldırı altında.
Biraz. Oradaki vurmalar saçma olmuş.
Sorunları tespit
Gerçekten saçma olmuş.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Ultideyken çok can yeniliyor.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Eski giyim işime ivme kazandırıyor.
Kule yıkıldı.
Neyse base atalım.
Kılıç
Hayır öleceğim.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için
Sen biraz fazla vuruyorsun. Bana göre. Yani tanksın. Şimdi biraz bana göre fazla vuruyorsun. Şöyle kuvvet alalım.
Üst kule saldırı altında.
Okey.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben.
Kemal hasar bakımından gerçekten güçlü.
Silahın mermileri çatışmaya hazır.
Rakip katledildi.
Şimdi sadece biraz
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katletti.
Güzel öldü.
en azından
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Onu aldı. Ben gideyim orman alayım.
Vadinin alametine saldırı.
ivme kazandırıyor. Kılıçlar korkuyla
Kemal çok fazla vuruyor ya.
Geliyorum.
Ben eskiden şu üçüncü skill'i şey adamlara doğru atmaya çalışıyorum. Ama öldü sandım.
ivme kazandırıyor.
Dedim gözümün önünde öldü içimden.
Tehlike. Rakip katledildi.
Kemal o ayaklarının üzerinde nasıl yürüyebiliyor acaba? Merak ettim.
Herkes haddini bilecek.
Rakip katledildi.
Düzen benim sayemde var.
Alt. Altta parti var.
Kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Koş Nasus.
Şampiyona
Nasus'un konuşma sesleri geliyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında. Seriye bağladı. Seriye bağladı.
En azından medeni bir şekilde ölebilirdim. İçim bireysel hali. Kılıçlar korkuyla
Bayağı fazla vuruyor.
Keskinliğim şiddeti anlıyor.
Bunu da al.
Rakip katledildi.
Şuna git.
Şiddet sadece
Nasus'a da biraz yardım edelim.
Takımın ejderi katletti. Aman vermiyor. Seriye bağladı.
Uçtum o tarafa doğru da iki oldu. Kalmamış.
Keskinliğim seslenmezlikse
Aman vermiyor. Baron Nashor ortaya çıktı.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Durdurulamıyorsun.
Keskinliğim
Çok güzel.
şiddet sadece bir araç.
Kule varmış. Kule varmış.
Rakip katledildi. Tehlike.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye
Abi ama ayıp ayıp. Gerçekten ayıp. Birisini öldürmeye çalışıyorum, öbürü geldi. Öbürünün canını onun kadar onu öldürdüğüm ki bak. Lux geldi, Lux'un canını bire kadar indirdim. Ahri geldi, Ahri'ninkini de o kadar indirdim. Sonunda Mundo da geldi, ne yapayım? Ne yapabilirim? Ama yargı dağıttık bayağı Camille'da. Nasıl kaç istek çok merak ediyorum. Tek atıyor adamlar.
Nasıl da site kolay var. Ben Aldous ücretsizlere geliyordu. Aldous alıyordum. Mobile Legends Bang Bang'te. MLBB'de. Alıyordum Aldous'u 500 siteye kadar kasabiliyorduk. Daha yükselttim bilmiyorum çünkü yükseltildi mi stekler bilmiyorum ama ben sildim çünkü onu.
Tespit edip para alıyorum.
LoL geldikten sonra bayağı güçlü karakter Aldous. Tek atıyordu. Direkt onların onlara tek atıyordu. Bu da dengesizdi. Bunun karakterler çok dengesizdi. En son bir Brody geldiydi. Brody.
Bir rakibi katletti. 2'de 2. Kuleye saldır. Bir rakibi katletti.
Dağılın.
Baronla katletti. 4'te 4. Aman vermiyor.
Ne?
Rakip katledildi.
Neyse abi Camel'la da 4'te 4'ümüzü attık. Manyak oynadık.
Kuleye saldır.
Gerçekten manyaktı. Neyse 5 5 5'te 5 atamadık ama canımız sağ olsun. Salmadılar. Yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz. Daha çok atar. Yalnız yanından geçiyorum. Elin yanından geçiyorum. Yemişin yanından geçiyorum. Şunlara bak hele. Baronu almışlar. Çık çık. Öp kaçtı. Kaç kişi var? Aha. Killer killer killer. Bozulmasın killer. Çıt çıt. Şuna bak ya. Ölür müsün artık? Ölür müsün? Lütfen artık öl be. Öl ya artık. Öl artık, öl öl. Uyuz oldum, öl. Öl. Ölümsüz abi bu mundo. Şuna bak. O kadar, en son benim indirdiğimde bu kadar canı vardı. Şimdi şuna bak. Cana bak, cana cana. Kaç kaç? 53'müş.
Orta kule saldırı altında.
Gidek Jinx'i alalım.
Ortadan kaldırmak için para alıyorum.
15 levele geldikten sonra buff için alırım orman.
Rakip seriye bağladı.
Biri katledildi.
Düzen benim sayemde var.
Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Wow. Nasılsınız çocuklar?
Kaldırmak için para Silahın yerde bir çatışma.
İyi misiniz? Öl Allah için yani ya. Artık. Öl. Öl. Yeter, usandım.
Şiddet sadece
Rakip takım ejderi katletti.
Ejderi alırlar. Dur.
Mükemmellik sende olmayan
Yere saplandın, öldün. Çünkü daha kaçamazsın.
Düzen benim sayemde.
Gelme lan peşimden.
Ortaya çıktı. Seriye bak. Barona saldır. 2'de 2. Aman vermiyor.
Kazanç artıyor.
Barona saldır.
Üçte üçümüz de attık. Kemal bizden sorulur. Bitti. Kendimi ayakta alkışlıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu elde 4'te 4'ümüzü ve 3'te 3'ümüzü eksik etmedik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.